Merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Yeniden Multisim videosunda beraberiz. Evet, bugün AC devre bir diyot, dediğim gibi kapasitör kullanacağız. İşlemlerimizi yapacağız. AC güç kaynağı, toprağımız, diyot kullanacağız yine her zaman gibi yarı iletken malzememizi. Bir adet 10K'lık direnç ve 10 mikrofaradlık bir kapasitans kullanacağız. 10 mikrofarad. Ve şu anda devremiz için gerekli elemanlar tamam. Artı ucu gördüğünüz gibi işaretleniyor arkadaşlar. Eksi ucu zaten kendisini şu şekilde buradan gösteriyor. Devremizi kuralım. Diyotumuzu devremize pozitif yönde bağlayacağız. Direncimizi de yan çevirelim. Evet, peki neleri ölçelim? Direnç üstünden çıkış voltajını hesaplayalım ve çıkış voltajının dalga desenini çizdirelim. Önce devremizi tamamlayalım. Evet. Şu an devremizi tamamladık. Toprağımızı yerleştirelim. Evet, çıkış voltajını hesaplamak istediğimiz nokta şu iki nokta arası. Ve sinyalini ölçeceğiz yine aynı şekilde devremizin. Yalnız burada şöyle bir durum var. Buradaki çıkış voltajımız neye eşit olur? V eşittir. Şimdi pozitif alternansta bu devre sürekli doluyor olacak arkadaşlar. Burada bizim kapasitörümüz doluyor olacak. Dolduktan sonra negatif alternansta negatif yön bu şekilde olacak. Dolayısıyla bir boşalma yapacak. Yani pozitif yön şu tarafa doğru devam edeceği için pozitifinden boşalma olacak. Ve 1V kadar bu dolmuş olacak. 1V de burada var. Toplamda 2V'lik değer boşalıyor olacak. Bu arada devremiz 24 volt ve 50 Hz olacak. Yani bizim 2V'lik bir akışımız olacak. Eksi diyotumuzun bize çıkardığı değer kadar, yani 0,7'lik bir azalma yapıyordu bizim diyotumuz. Bu şekilde azalma söz konusu olacak arkadaşlar. Peki işlemlerimizi yaptıralım bu arada. Yani bizim ölçeceğimiz değer 47,3 olacak. Yani 0,7 azalma olduğu için 48'den 2 demiştik buradaki değerlere. Ölçümlerimizi hemen yapmak için cihazımızı yerleştirelim.
Bir de sinyal jeneratörü yerleştirelim. Devremizi run edelim. Değerimiz. Evet arkadaşlar, eksi yönde, yani negatif alternans yapacağı için negatif alternans yönünde işlemleri görebilirsiniz. İşlemlerimiz bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Peki bu devremizi stop edelim. Bir güç kaynağı, bir diyot, bir direnç olarak çalışalım. AC güç kaynağı olarak çalışacağız. Direncimiz yine 10K. Yine standart bir diyot çalışacağız. Ve bir toprağa daha ihtiyacımız var. Devremizi hemen oluşturalım. Evet, devremizi yine R1 direnci üzerinden çıkış voltajı ve tepe değeri hemen osiloskopumuzu bağlayalım. Run edelim. Gördüğünüz gibi bu sefer pozitif alternansta hareket ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde elde etmiş oluyoruz verimizi. Oldukça kolay aslında işlemler ve dediğim gibi negatif alternansta görüyorsunuz devre yok. Topraktan negatiften diyot kesimde olacağı için burada sıfırda hareket ediyor arkadaşlar. Yarım dalga doğruluyor devreniz yani. Şu anda yarım dalga doğrultma dediğimiz işlemi yapıyorsunuz. Tek diyot, negatif alternansta sıfır. Peki iki diyotla çalışalım aynı şekilde ve yine transformatör kullanalım. 10K'lık direnç kullanacağız yine. Direncimizi değiştirmeyelim. Bu sefer 220 voltla çalışacağız arkadaşlar. Gerekli cihazlarımızı koyalım. Transformatörümüzü birebir alalım.
Bu arada transformatörümüzü 3 bacaklı almamız gerekiyor. 3 bacaklı alalım transformatörümüzü. Peki. Şu şekilde alalım. 1'e 2. 1'e 2 üzerinden 3 bacaklı yapmıştık arkadaşlar daha önce. Bir diyota daha ihtiyacımız var. 4007 diyotumuzu alalım. Evet. Bu şekilde işlemimizi gerçekleştirelim. Bakalım verilerimize. Bunu kaldırıyoruz. Peki bu devrenin bu tarafındaki bağlantımızı kuralım. Devremizin sol tarafını oluşturduk. Şimdi sağ tarafını oluşturalım. Bizim burada bir toprağa daha ihtiyacımız vardı. Bu arada bu 1'e 1 olacak arkadaşlar. Orta bacakları topraklayacaktık. Orta bacağın topraklamasını da birazdan gerçekleştirelim. Bir adet toprak. Evet, topraklamamızı sağladık. Devremizi oluşturduk. Bu direnç üzerindeki çıkış voltaj ve dalga deseni hesaplaması yapacağız arkadaşlar. Osiloskopumuzu alalım ve devremizi run edelim. Gördüğünüz gibi yaklaşık 250'ye yakın bir değerimiz var burada. 1'e 1 olarak gidiyor devremiz. Pozitif alternansta bu devre üzerinden, negatif alternansta ise geldiğinde bu devre üzerinden devam ediyor arkadaşlar. İkisi de pozitif yönde işlem yapacaklar. Negatif de sıfırlar. Dolayısıyla iki diyot, paralel iki diyotun yaptığı devre bize tam doğrultma devresi olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi tam olarak doğrultuyor şu anda devreyi. Evet arkadaşlar, tam dalga doğrultma devresi, kapasitör kullanımları, bunları beraber incelemiş olduk bu videoda. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.